Öncelikle galibiyet nedeniyle kutluyorum.
First of all, for this victory, congratulations.
Çok zor bir maç oldu ki zaten zor olmasını bekliyorduk.
It was a very difficult match, and we were expecting that to be more difficult.
Bir maç değerlendirmesi alayım mı önce?
Match evaluation, can we have it from you, first of all?
First of all, thank you. Yeah, it was a difficult game, of course. After the red card was much more difficult that we think about it, but we keep fighting, and that is what is Galatasaray, what our team is. So in the end, it's important the 3 points.
Evet, zor bir maçtı gerçekten. Kırmızı karttan sonra daha da zor oldu. Fakat biz mücadele etmeye devam ettik. Galatasaray bu demek çünkü bizim takımımız bu demek ve sonunda da 3 puanımızı kazandık.
Şutunu çektik, kaleciden dönüp rakibe çarpıp gol oldu ama biz ona yazıyoruz golü.
Shot returned from the goalkeeper, then it bounced from the defender, but it was your goal in the end.
Gönlümüzden geçen o. Sonrasında da çok minik bir offside yüzünden belki bir gol de olmadı.
And there was a very small offside, and that's why your other scores, your second goal didn't count.
Ne söylemek ister bununla ilgili?
What would you like to say about that?
Yeah, first of all, the 2-1 was like I see that Yunus will shoot, so I was thinking, okay, maybe a rebounds, and the rebounds comes, and so I try to shoot. The goalkeeper make a very good reaction, and then after, yeah, was the goal. And second of all, yeah, the second goal. <laughs> If we play a bit faster, it's not offside because I was expecting already the first ball, but then yeah, doesn't matter. 3 points, and this is the most important.
Evet, orada Yunus şut atacak. Orada gördüm onu. Ondan sonra pozisyon alayım dedim ben de. Dönen top olunca kaleciden hemen ben de şutumu çektim. Kaleci iyi bir reaksiyon gösterdi. İkinci gol içinse hızlı tepki vermek istedim. Aslında ilk topu direkt bekliyordum. Ama 3 puanımızı aldık. Önemli olan da buydu.
Thank you. Teşekkürler.